Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Bugün Tamer, Fırat ve Serdar'la Pictionary oynayacağız ve çizerek YouTuber'ları anlatmaya çalışacağız birbirimize. İkili takımlar olduk. Video öncesinde ben Fırat olmaya karar verdim.
Evet.
Tamer de Serdar'la olmaya karar verdi ve toplam birer dakikamız var. Herkes herkes bir kere çizecek. Ee, ve daha sonrasında da evet, buradan çekeceğiz. Burada YouTuber'lar var. Türk YouTuber'lar var burada kesede. Çekeceğiz ve çizeceğiz. Herkes takım arkadaşı anlatmaya çalışacak. Diğerleri bu sırada zaten cevap vermeyecekler. Bir şey demeyecekler. Bir dakikanın sonunda eğer anlatabilmişse bir puan kazanacak.
Takım arkadaşımıza konuşmuyoruz. Sadece çiziyoruz.
Hiçbir şey konuşmuyoruz. Çizerken de harf kullanmıyoruz. E, atıyorum o kişinin söylediği bir şey yazmıyoruz. Merhaba arkadaşlar yazmıyoruz filan falan. Öyle.
Eyvallah.
E, eşitlik olursa da bi, biz yokuz.
Biz var mıyız? Tüh.
Kendimizi koymadım. Ama bu da iyiymiş.
Tamam.
Bir daha onu da koyarım.
Eyvallah.
Başlayalım mı?
Haydi.
Başlayalım.
Takımca bizim takım kaptanı Fırat olsun. Sizin takım kaptanı kimse, taş kağıt makas yapın.
Ben en son çizeyim de.
<laughs>
<laughs> Benim çizimim çok kötü.
Tamam, bizim ta- kaptan da Tamer olsun.
Tamam, o zaman buyurun taş kağıt makas yapın, ona göre
Tamam.
Tamam yap.
başlayalım.
Kaptan.
Haydi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Kestim.
Evet, biz kazandık. O zaman kim başlasın?
Biz başlayalım ya.
Tamam, biz başlayalım.
Biz başlayalım hadi.
Hadi bakalım.
Kim başlasın?
Evet, sen böyle
Kim
Sen çiz sen.
Tamam.
çizecekse?
İlk sayıyı alalım.
Tamam.
O zaman dur, o çekecek.
Bir dakika, senin
Ha sen çek, sen çekeceksin.
Ha, doğru, evet ben çekeceğim.
çekmen lazım. O adam çekip sen çizersen olmaz.
Bu arada ben bakınca da istiyorsan sen şey yaparsın.
Bu oyun yok olur yani.
Çizmeye başlayınca.
Hatta sesini açalım istiyorsan.
Biraz düşün.
Tamer sen de takip et.
Tamam.
Hile hurda yaparsa, ağzı çalışırsa, buraya harf, rakam bir şey yazarsa.
Yok yok ya.
Bakayım.
Alt, alt üst
Ağzını burnunu dağıt.
Bakacağım.
resim çizecek.
Kim?
E söylemeyeyim
Tamam
Çizebilecek mi?
şimdi.
bakayım.
Bak.
Bu kim diyor ya?
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Ee, baya baya ha.
İmha et, imha et. Evet, buyur.
Başla deyince başlatıyorum.
Bir dakika içinde kaç tane anlatırsam ben.
Ee, evet.
Ben şöyle duruyorum.
Tamam.
Başlıyorum.
Okey. Bir iki.
Bekliyorum, <laughs> hemen başladım ben.
Orkun mu?
<laughs>
<laughs>
Roadrunner lan bu, ne okunu? <laughs>
Çabuk çabuk bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha mı?
He yap abi, bir dakikamız var, yapıştır ya.
Ha, iki puan diyorsun.
Tabi tabi tabi.
Öyle mi oluyor?
Ha?
E, öyle yapalım, ne olacak ya, olsun
Hadi. Olsun hadi, tamam hadi ya.
Tamam olsun hadi.
ya.
Bakayım, bana verir misin?
Abi dur ya, zaman geçiyor.
Tamam.
Abi zaman geçiyor.
Arkadaş.
Enes Batur. Enes Batur mu? <laughs>
Arkadaş dalga mı geçiyorsun?
Çok
Ben mi o kadar iyi çiziyorum? Fırat mı anlıyor?
Enes Batur.
Hayır, gelenler çok komik sana.
Tamam, tamam bak gösteriyorum,
Bakmayın diye.
Şimdi birbirinizin düşüncelerini mi okuyoruz?
bak gösteriyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Kardeşim kolay değil, iki yıldır.
Ama yani...
Burak oyunda. <laughs> Burak oyunda mı?
Tamam, süre bitti abi.
<laughs> Daha yeni bitti. Daha yeni bitti.
A adam gözlükten gerçekten çok iyiydim bence.
Daha yeni bitti.
Mü- mükemmel bir sinerjimiz vardı ee, Fırat.
üç. bir dakikada üç tane YouTuber.
Res- resim mi çizdiniz şimdi? <laughs> Hayır, ne yaptılar ben anlamadım.
Bir de önceden çalışılmış gibi oldu.
<laughs>
Vallahi çalışmadık önceden
Sırası ya.
Yemin
ya.
Bak şimdi ben önce şey çek, Orkun çekiyorum sonra
ederiz. Bak.
Evet evet, bir de ben çekiyorum yani.
çekiyorum falan.
Hakikaten oradan çekti bir de.
Evet.
Abi yok bizde yalan yalan dolan yok bizde ya.
Aynen kardeşim.
Yani.
İyi peki.
Allah, normal torba.
Kim çizecek?
Tut bakalım. Abi sen zaten şeyleri şey yaptın.
<laughs>
Ben bir şey onu tanımıyorum zaten abi yani.
<laughs>
Sorarım kim olduğuna, bakarım olmazsa.
Tamam. Ne yapıyorsun ya? Tamam ben yaparım o işi bırak.
Yap yap da. Zaten
Sen benimle konuş. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Ha?
Allah bu hangi hangi arkadaştı bu?
Hangi arkadaştı?
Aa.
Tamam neyse ne, ben çiziyorum sen sayarsın,
çiz gitsin ya.
Biliyor musun hangisi
tamam mı?
Sayarsın.
olduğunu?
Sen sayarsın.
<laughs>
Ya ne iş yaptığını biliyorum.
Göstereyim mi? Ha tamam. Ha?
Hayda.
Hatırladım galiba.
Hadi göster göster hiç ya.
Tamam o zaman ya.
Tamam.
Başladım.
İnsan, iki harfli, kadın, makyaj kanalı. Makyaj kanalı da.
Sen konuşma abi, devam et çizmeye, konuşma.
Konuşmuyorum ben ya.
Ben makyaj kanallarını bilmiyorum. Duygu ne var? Bir tane de sarışın bir kadın var. İsmini bilmiyorum. Sebi Bebi var.
Abi sen çiz ya, öyle sallama olma.
Ya ne çizeyim abi?
Makyajcı mı, ressam mı bu kim? Şey var, T R T bir'de bir tane şey çıkıyordu.
Ressam, ressam.
<laughs> Ressam Bob.
Şaka mısın oğlum ya? Bilmiyor musun?
<laughs> Ne bileyim, bir dakika dur.
Biliyorsun ya. Duydun adını ya.
Bak yemin ederim bunu da tahmin edeceğim.
Ressam, dur, kadın.
Yemin ederim bunu da tahmin edeceğim.
Vallahi ressam, ay, ressam diyorum ya.
Ben konuşacağım. Bu ne lan?
Aşk.
Bu ne? Bu ne? Şu ne? Şu ne lan?
Tamam, ne iş yaptığını buldu zaten.
Arkadaş bu ne? Resim. Ee, aşkı, aşk kanalı diye bir şey yok ki.
Aa ben öyle yapmamış.
Ne bileyim, re, kesin kadın.
Oo.
Kadın.
Müthiş.
Eğer tahmin ettiğim kişi ise, tahmin ettiğim kişi ise çok güzel bir şekilde şunu.
Çöp adam. Ya mak
Ay aa!
makyaj kanalı.
Bitti.
Bitti. Merve Özkaynak mıydı?
Değil.
Değil abi.
Ay, Merye, Meryem Can mıydı?
Meryem Can'dı. Evet.
Ben bunu bebek yaptı zannettim. E, Merve'nin çocuğu
Bebek değil la, ayna işte yani.
Nerelere gitti?
falan filan.
Nerelere geldi?
Meryem Can.
Evet. E, Fırat'cığım sıra sende.
Çok başarılıyız çok.
Zayıfsın oğlum.
<laughs>
Mükemmel. Saniye al abi.
Sen kameranın üzerine çiz.
Melihciğim ben de bu kadar başarılı olamayabilirim belki. Bakacağım. Gel.
Sen başlat da gel. Ama belli de olmaz. Ben belki çok iyi çizerim.
Ver bana.
Dur. Başlayınca saniye başlatacağım.
Kardeşim.
Hiç konuşma abi. Hiç.
Evet, konuşmadan lütfen.
Bir, iki, başla. Uzun biri. Kafası küçük.
Hepimizden birer ressam çıkar yalnız.
Ne yap? Uzun kafası küçük kim var abi bu kadar?
Bu mu yani? Kadın.
Kadın tamam.
Hı.
Ayakları var. <laughs>
Belirgin başka bir özelliği var mı abi hayatta? Saçı uzun tamam. Birçok insanın yani çünkü. Ve gül...
Ağzı var.
Ağzı da var bak.
Abi ne yapıyor ne ediyor? Çiz bir şey daha, gözünü seveyim. O ne?
Market poşeti.
Yemek mi? İdil mi? Yok değil tamam. O ne olduğunu anlamadım. Çocuk mu o? Bebek mi o? Ne o?
Büyük büyük.
Abi. Abi ne o? Ne o anlamıyorum ki. Bilmiyorum ne o. Makyaj.
Bitti.
Bitti zaten abi.
Duygu Özaslan lan!
Abi.
Boyu uzun, bacağı uzun ya!
Aslan yapsın oğlum. <laughs>
Aslan yapaydın bir şey yapaydın ya.
Allah kahretmesin be!
Duygu yapaydın ger gerçek bir...
Sen şunu çizdiğinde ben Burak diyorum. Şu saçı yapıyorsun Orkun diyorum ya.
Abi çünkü Orkun saçını yapıyordum o yüzden yani.
Üç tane anlatman lazım.
Çok bende bende. Tamam sakin. Hızlı hızlı çizeceğim.
Heh, acele etme.
Bak küçük küçük çizeceğim, yer kalsın.
Şu an kaç tane bilmen lazım?
Üç.
Üç.
Daha hiç bilemedim mi şu an kadar?
Benim üç tane bilmem. Senin üç tane anlatman gerekiyor.
Hiç bilemedim şu an kadar.
Bilemedik hiç. Evet.
Pardon. Tamam.
Hiç bilemedik.
Tamam.
Hayır onu yakında tut. Biz hepsini bileceğiz şimdi. Hadi. Kimdi lan? <laughs>
Şu an YouTube Türkiye'deyiz.
<laughs> Tamam tamam.
Türk YouTuber'ına.
Ya, yok çok iyi tanıyorum arkadaşım zaten de.
Bakayım bana da göster.
Ay daha da şey yapma be.
Ha bak hepsi arkadaşım. Bütün YouTuber'lar arkadaşım benim.
Evet, hepsi arkadaşımız.
Bir dakika dur. De.
Başladım.
Evet bir bir
Ha?
makyaj malzemesi mi yapmaya çalışıyorsun? Ha, çantası var.
Ha ben anladım galiba.
Minecraft falan.
<laughs> Nasıl anlatayım ki?
Bu alışveriş poşeti mi?
Ha adam şey çizdi. Bina çizdi galiba. Bina çizdi bina.
Ha, ağır mıyım var?
<laughs> Süper. <laughs>
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Heyecandan.
Kimmiş bakayım şöyle.
Hayatta hayatta yapamam ki ya.
Cidden ben de göremedim. Hadi hadi hadi. Ya hadi. Hadi çabuk.
Temiz sayfa da açabilirim istiyorsan.
elli on saniye kaldı, hızlı ol bence.
Temiz sayfaya gerek yok. Yok yapamam ki ya.
Ha bildim.
<laughs>
Tavşan.
Bitmiş idi. Bitmiş idi.
Allah için kim bu?
Ya Ruhi Çenet. <laughs> Ya bir, bir ya yok
Adam uzak doğulu yaptı.
Bu ne oğlum?
bilgi bilgi videosu gibi bilgi gibi sayacak gibi. Yani ha, kafamda neler dönüyor da <laughs> burada bir şey yok.
Abi kuru kafa çizsen anlardı belki
Ha?
Bilgi.
ya. Kuru kafa
Kuru kafa
Vallahi kuru kafa.
çizsen falan belki anlardı ya.
Ha kuru kafa falan ne bileyim böyle biraz şeytani gibi çizeyim dedim.
Ama bu olmadı abi. Size ilk çok kolaylar geldi ya.
Geldi de biz mi istedik bunu? Elimizle çektik geldi.
İyi de ama yani. Bu böyle çok fazla şans oldu. Hiç beceri falan bir şey gerekmedi yani.
Abi bir şey söyleyeceğim, tamam bir şey söyleyeceğim. Bir tur daha verelim o zaman. Bir kere daha falan bir avans verelim o zaman istiyorsan.
Yani evet.
Hadi bir avans daha, tamam bir
Hadi tamam, bir avans daha.
Ben mi
Bir avans.
avans.
çizeyim?
Ben de.
Sen çiz.
Tamam sen de.
Ben çiziyorum, sen
Ben
Bir tur daha oynayın
anlatıyorsun.
çizemiyorum ki.
bizden. İki tane bilirseniz siz kazanacaksınız, tamam mı?
Tamam. Tamam abi. Oynamıyorum çünkü.
Hadi avans da verdik.
Oğlum çok kolay geldi ya.
Tamam avans da verdik abi.
Abi Duygu Özaslan da çok kolaydı.
Ya.
Dur ver gel.
Hiç kolay değildi abi.
Gel Fırat gel.
Bildiğin mızıkçılık yapıyoruz yalnız.
Mızıkçılık yapmadık abi.
<laughs>
Yok şu anda seçtin mi sen?
Çok kolay geldi abi.
Seçme.
Seçmedim.
Çok kolay geldi diye oyun çeviriyoruz. Neyse deneyelim. <laughs>
İki tane bilirseniz var, berabere kalırız bari. Tamam.
Çiziyorum.
Bir, iki, başla.
İnsan. Erkek.
O ne?
Benim mi var?
Ay bir de espri yaptı. Ay Serdar.
Espri mi? O ne? De- deney.
Oo, çok kötü.
Pratik bilgiler. Pratik bilgiler işte, tamam.
Ya okey okey.
Bellioğlu, Bellioğlu espri yaptı ya.
İyi de kanal ismi.
Tamam ya.
Aa, Uras Benli.
Uras Benlioğlu müthişsin.
Ah bravo. <laughs>
Espriler, şakalar.
Aha, aha.
Hangisiydi?
Süren var mı? Var.
Var. Ha.
Bir adam. Kalabalık. Daha çok kalabalıklar. Kafalar kafalar. Üç kişi, üç kişi.
Ya evet.
Evet, başka kalmamış zaten. O yüzden zaten e, on beş saniyeniz daha vardı ama hadi berabere diyelim.
Bravo. Bravo. Berabere diyelim.
<laughs>
Size anlatması kolaylar
Güzel güzel.
Hadi beraber diyeyim gerçekten.
geldi abi başta. Berabere mi? Tamam, beraber olsun.
Çirkeflik de gerçekten müthiş şekilde arkadaşlar.
<laughs>
Çirkeflik mi?
Ya he he.
Güzel anlattı ama.
Dostluk kazandı, dostluk.
Bak baştan böyle gelse daha giderdik biz.
Evet.
Moral olurdu bize.
O gelseydi de, bu
Abi de tanı şey yapmadık da
Evet.
olsaydı da, şu gitseydi de.
aşina olmadıklarımız geldi yani.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Ee, bu yarışmayı e, centilmenlik kazandı diyelim.
Çok güzel hem de.
Şu an ekranda görüyorsunuz.
Dostluk kazandı.
Tamer geçenlerde.
World of Tanks oynadım arkadaşlar. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Gayet eğlenceli oldu. Takipte kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.